Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Kurumlarına Yönetici Seçme Sınavı iki bin yirmi dört Deneme Soruları bir. Soru bir. İlk Türk devletlerinde Hakan'ın erkek çocuklarına tigin denirdi. Tiginler boylara yönetici olarak atanırlardı. Yalnızca bu bilgilere dayanarak bir. Hükümdar adayı olarak görülmüşlerdir. iki. Taht mücadelesine katılmaları engellenmek istenmiştir. üç. Devlet idaresinde tecrübe kazanmaları amaçlanmıştır. Yargılarından hangileri savunulabilir? A. Yalnız bir, B. Yalnız iki, C. bir ve iki, D. bir ve üç, E. iki ve üç. Doğru cevap D. bir ve üç. Soru iki. Bu okullara mahalle mektebi ya da taş mektep denirdi. Kur'an'ı yüzünden ve ezberden okuma, temel matematik öğretilirdi. Sonraki dönemlerde yazı eğitimi de verilmiştir. Öğretmenlerin okuma yazma bilmesi ve temel dini bilgilere sahip olması yeterliydi. Okulun giderleri vakıflar veya halk tarafından karşılanırdı. Eğitim ailelerin isteğine bağlıydı, zorunlu değildi. Yukarıdaki özellikleri verilen eğitim kurumu aşağıdakilerden hangisidir? A. Medrese, B. Sıbyan mektepleri, C. İdadi, D. Rüştiye mektepleri, E. Mülkiye mektebi. Doğru cevap B. Sıbyan mektepleri. Soru üç. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet'ten önceki Türk devletlerinde devlet sorunlarının ve işlerinin görüşülerek karara bağlandığı meclistir? A. Kam, B. Kengeş, C. Tudun, D. Buyruk, E. Şah. Doğru cevap B. Kengeş. Soru dört. Medreseler Türk ve İslam dünyasında ilk öğretimden yüksek öğretime kadar olan eğitim öğretim faaliyetlerinin yapıldığı eğitim öğretim kurumlarının genel adıdır. Aşağıdakilerden hangisi bu kurumlara ait bazı temel özelliklerden değildir? A. Bugünkü üniversite kampüslerine benzeyen yerleşkelere sahipti. B. Arapçanın İslam dünyasında bilim dili olarak yaygınlaşması medreseler vasıtasıyla olmuştu. C. Kullanılan eğitim yöntemleri İslam dünyasındaki tüm eğitim ve bilim kurumlarınca benimsenmişti. D. Medreselerin giderleri öğrencilerin aileleri tarafından karşılanmaktaydı. E. Medreselerden mezun olanlara verilen icazetname isimli belge bugünkü diplomanın ilk örneklerindendir. Doğru cevap D. Medreselerin giderleri öğrencilerin aileleri tarafından karşılanmaktaydı.
Soru beş. Orta Asya Türk devletlerinde görülen aşağıdaki uygulamalardan hangisi geniş sınırlara sahip Türk devletlerinde ülkenin daha kolay yönetilmesinde doğrudan etkili olmuştur? A. Töre adı verilen yazısız hukuk kurallarının oluşturulması. B. Ülkenin ikiye ayrılarak idare edilmesi. C. Kurultayın toplanması. D. Hükümdara devleti yönetme yetkisinin Tanrı tarafından verilmesi. E. Kadınların da askerlik sanatını öğrenmesi. Doğru cevap B. Ülkenin ikiye ayrılarak idare edilmesi. Soru altı. Hatay ilinin genelde mevsimlik göç almasına karşın bu ildeki İskenderun ilçe merkezi yerleşme amaçlı göç almaktadır. İskenderun'un bu özelliği aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? A. Tarım alanlarının geniş olması. B. Balıkçılığın gelişmiş olması. C. Endüstri kuruluşlarının yoğun olması. D. Ulaşım olanaklarının yeterli olması. E. Eski bir yerleşim merkezi olması. Doğru cevap C. Endüstri kuruluşlarının yoğun olması. Soru yedi. Türkiye'de kesilen küçükbaş hayvan başına ortalama on iki virgül altı kilogram, büyükbaş hayvan başına ise altmış dört virgül yedi kilogram ortalama et elde edildiği halde küçükbaş hayvancılığın büyükbaş hayvancılığa oranla daha yaygın olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Kısa ömürlü, kısa boylu bozkırların yaygın olmasına, B. Engebenin ve ortalama yükseltinin fazla olmasına, C. Dokuma endüstrisinin büyük oranda yün ve tiftiğe bağlı olmasına, D. Büyükbaş hayvan yetiştiriciliğinin zahmetli olmasına, E. Küçükbaş hayvanların et ve sütünün daha değerli olmasına. Doğru cevap A. Kısa ömürlü, kısa boylu bozkırların yaygın olmasına. Soru sekiz. Yamaçların dik olduğu dağlık alanlarda akarsuların aşınma gücü arttığı için bu alanlardaki akarsu vadileri derindir. Buna göre aşağıdaki bölümlerin hangisinde akarsu vadilerinin daha derin olması beklenir? A. Güney Marmara, B. Konya, C. Doğu Karadeniz, D. Ege, E. Ergene. Doğru cevap C. Doğu Karadeniz. Soru dokuz. bir. Aktif fay hatlarının olması. iki. Depreme dayanıklı masif arazilerinin varlığı. üç. Doğu ve İç Anadolu'da volkan dağlarının varlığı. dört. Taş kömürü yataklarının varlığı. Yukarıda numaralandırılmış ifadelerden hangisi ya da hangileri Türkiye'nin genç arazili bir ülke olmasının kanıtıdır? A. Yalnız bir, B. iki ve dört, C. bir ve üç, D. bir, iki ve üç, E. iki, üç ve dört.
Doğru cevap C. bir ve üç. Soru on. bir. Nüfusun sayısı, erkek kadın nüfusu, iki. Kalkınma hızı, üç. Meslek grupları, dört. Yaş durumu, beş. Nüfusa bağlı yatırımların oranı. Nüfusla ilgili bilgiler genellikle nüfus sayımı sonuçlarından elde edilir. Bu sayımlarda yukarıdaki bilgilerden hangilerine ulaşılamaz? A bir ve üç, B iki ve beş, C iki ve bir, D dört ve beş, E üç ve iki. Doğru cevap B. iki ve beş. Soru on bir. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda bin dokuz yüz yirmi üç yılında yapılan değişikliklerden biri değildir? A. Devletin dini İslam'dır maddesi anayasadan çıkartılmıştır. B. Devletin başkanı Cumhurbaşkanı olmuştur. C. Başbakan Cumhurbaşkanı tarafından seçilecektir. D. Devletin hükümet şekli Cumhuriyet olmuştur. E. Devletin dilinin Türkçe olduğu kabul edilmiştir. Doğru cevap A. Devletin dini İslam'dır maddesi anayasadan çıkartılmıştır. Soru on iki. Aşağıdaki hallerden hangisinde Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre Cumhurbaşkanı başkanlığında toplanan Bakanlar Kurulu bir yetki kanununa ihtiyaç duymaksızın kanun hükmünde kararname çıkarabilir? A. Sıkı yönetim ve olağanüstü hallerde, B. Olağan hallerde, C. K H K yürütme fonksiyonu kapsamında olduğundan her zaman yetki kanunu olmaksızın çıkarabilir. D. Tatbikat halinde, E. Tabii afet ihtimali olan durumlarda. Doğru cevap A. Sıkı yönetim ve olağanüstü hallerde. Soru on üç. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre Milli Güvenlik Kurulu'nun tabii üyelerinden biri değildir? A. Cumhurbaşkanı Yardımcıları, B. Adalet Bakanı, C. İçişleri Bakanı, D. Jandarma Genel Komutanı, E. Deniz Kuvvetleri Komutanı. Doğru cevap D. Jandarma Genel Komutanı. Soru on dört. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre aşağıdaki seçeneklerde verilenlerden hangisi hukuk devleti ilkesinin gereklerinden biri olmaktadır? A. Kuvvetler ayrılığı, B. Temel eğitimin herkes için zorunlu olması, C. İdarenin manevi sorumluluğu, D. Eğitim hakkı, E. Kişilerin insan onuruna yaraşır asgari bir ücret hakkının olması.
Doğru cevap A. Kuvvetler ayrılığı. Soru on beş. iki bin yirmi bir Avrupa Kültür Başkenti olarak seçilen ilimiz hangisidir? A. Aksaray, B. Nevşehir, C. İstanbul, D. Erzurum, E. Eskişehir. Doğru cevap B. Nevşehir. Soru on altı. Başlangıçta ikinci yeni akım içerisinde yer alan sanatçı daha sonraki yıllarda tümüyle kendi şiirine yönelmiştir. İkinci yeniye özgü dil ve biçim ögelerini kullanarak mistik, metafizik ve dinsel kavramların oluşturduğu soyut bir şiir dünyası kurmuş ve kuşağının en iyi şairleri arasına girmeyi başarmıştır. Sanatçının şiirindeki büyük dönüşüm Hızır'la kırk Saat kitabıyla başlar, sonrasında ise bu dönüşüm Taha'nın kitabı ve Gül Muştusu adlı eserlerle kendini tamamlar. Bilgileri verilen sanatçı kimdir? A. Cemal Süreyya, B. İlhan Berk, C. Sezai Karakoç, D. Edip Cansever, E. Turgut Uyar. Doğru cevap C. Sezai Karakoç. Soru on yedi. bir. Milliyetçilik, iki. Devletçilik, üç. Cumhuriyetçilik. Cumhuriyet döneminde yabancıların elindeki demir yolları ve liman işletmelerinin satın alınması ve devlet tarafından işletilmesi yukarıda verilen ilkelerden hangileriyle ilgilidir? A. Yalnız iki, B. Yalnız üç, C. bir ve iki, D. bir ve üç, E. iki ve üç. Doğru cevap C. bir ve iki. Soru on sekiz. Halifeliğin kaldırılması bir ulusçuluk, iki devletçilik, üç laiklik ilkelerinden hangilerinin uygulanmasını kolaylaştırmıştır? A. Yalnız bir, B. Yalnız iki, C. bir ve iki, D. bir ve üç, E. bir, iki ve üç. Doğru cevap D. bir ve üç. Soru on dokuz. Atatürkçü düşünce sisteminin aşağıdaki özelliklerinden hangisini öncelikli olarak yansıtmaktadır? A. İlerleme ve yeniliklere açık olma. B. Ulusçu politikalara ağırlık verme. C. Halk iradesini savunma. D. Hukuk birliğini sağlama. E. Eğitimde fırsat eşitliği tanıma. Doğru cevap A. İlerleme ve yeniliklere açık olma. Soru yirmi. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabul edilmesi, Erkan-ı Harbiye vekaletinin kaldırılması, Şer'iye ve Evkaf vekaletinin kaldırılması, halifeliğe son verilmesi. Yukarıdaki inkılapların ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? A. Aynı gün ve tarihte gerçekleşmeleri, B. Eğitimi geliştirmek için yapılmaları, C. Toplumsal alanla ilgili olmaları, D. Demokratikleşmeyi amaçlamaları, E. Hukuksal alanla ilgili olmaları.
Doğru cevap A. Aynı gün ve tarihte gerçekleşmeleri. Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.